Evet. Bugünkü kampımız bitti. Şu çadırlarımızı toparladık. Şu alandaydık. Çadırlarımızı toparladık. Ve şu an keyif molasındayız. Keyif yapıyoruz. Evet. Gördüğünüz gibi gayet güzel. Hava da güzel. Tadını çıkartıyoruz. Arkadaşlar nasıl kamp nasıl geçti?
Hakan bizi çek, Hakanları çekme.
Çekiyorum sizi, sadece sizi çekiyorum.
Biz bizeyle her zaman delice bir kamp.
Evet.
Herkesi bekleriz.
Bekleriz, bekleriz. Evet. Delice bir kamp yaptık, eğlendik. Evet, Senin gecen biraz zor oldu galiba ama.
Harikaydı. Ben geceyi arabada geçirdim ama çok güzeldi yine. <laughs>
Keyif aldım, dizlerim hariç.
Dizler, evet. <laughs> Şu an açtım dizlerimi.
Evet, en rahat olanlardan iki aile, biri Hakan abi,
Biz de arabada geçirdik. Ben arka koltuktaydım.
<laughs> Arka koltukta ve çok rahattın değil mi?
Çok rahat ve çok
Yani bu cüsseyle o arabaya sığdım diyorsun. <laughs> Maşallah. Evet ablam, nasıl geçti akşam?
Benim için çok güzeldi. Arkadaşlarımla beraberdim. Keyifli bir gün geçirdim. Karavan da çok rahattı arkadaşlar. Tavsiye ederim.
Evet, demek ki bu arabanın arkası karavanmış.
28 yıl sonra.
28 yıl sonra.
28 yıl sonra.
Aynen.
Evet, karavan grubundan bir arkadaşımız daha burada.
Her şeyden güzel.
Evet, o arada ben nasıl geçtiği hakkında hiçbir şey hatırlamıyorum. Eğer hata bir şey yaptıysak sorumlusu değiliz. Yanlış bir şey yaptık mı? Yok. Yapmadık.
Yok, onları biz izlettiririz.
Hatalı bir şey yaptıysak direkt. Ay yok
Sorumlu değilim yani.
Yani ben değildim diyor akşam diyor.
Evet.
Yani uyurken.
Aşk sarhoşluğundan kaynaklı bir şey. Yoksa alkol falan da almadık yani.
Tabii ki. Herkes de şey yapıyor, aynı ritimde bir bakıyorum bir anda kopuyorlar. <laughs> Farklı bir ritme geçiyorlar, sonra tekrar birleşiyor. <laughs>
Gayet güzel.
Hülya abla.
Çok teşekkür ederim.
Canım çok güzel bir kamptı. Teşekkür ederiz.
Yeni bir kamplarda buluşuruz değil mi?
Amin, inşallah.
Her zaman.
İnşallah.
Evet.
Beni geç, beni geç.
Evet.
Oduncu niye seni geçiyor?
Bu kamp alanı çok güzelmiş. Her ay burada bir kamp yapalım. Özellikle kışın.
Evet, yeni bir teklif geldi. Engin Bey, ne diyorsunuz?
Kampın esas kahramanı Tanju aramızda yok. Onun için ayrıca teşekkür ederiz. Kamp yeri de gayet güzeldi.
Evet.
Hep beraber inşallah daha güzel kamplar için burada buluşuruz.
Kesinlikle
İnşallah. Evet, uzun zaman aradan sonra, uzun aradan sonra gelen aramıza Nurcan Hanım.
Evet. Çocuklu.
Nurteba çocuğuyla birlikte geldi bu sefer. 1+1'le.
Evet.
Sizin kamp nasıldı?
Bahar getirdik buraya.
Evet. Bahar'ın keyfini yaşıyoruz şu an. Bahar. Bak. Yandan gülme bak bak.
Bahar en çok neyden keyif aldım?
Seni çekiyorum.
Bence teminki salıncaktan değil mi Bahar?
Teşekkür ederim canım.
O güzeldi değil mi Bahar? Ha?
Bahar. Bahar zaten en keyiflisi Bahar'dı.
Şu anda ha tavırlardayız.
Traktöre bindi.
Ya.
Zipline yaptı. Kaydı. Oh.
Oo, kahve mi çıktı?
Hayat ona güzel.
Vallahi.
Ezgiş.
Ezgi Hanım. Oh, çikolata kahve molası.
Burada mı yaptın yoksa?
Yemek içmek bitmiyor.
Ne yedin akşam ya?
Çok yedim ya.
Değil mi?
En yakın zamanda yine yemek istiyorum.
<laughs> Afiyet olsun.
Nili olmalıydı da yemeği görmeliydi.
Hakan sen ne yedin? Gittin geldin yedin, gittin geldin yedin.
Vallahi sorma ya. Ben çok yedim. Herkes önüme bıraktı yedim.
Kaç tabak kaymak bal yedin Hakan?
Ama bir tabak yedim de.
Yok, Yarım yarım gelenler, yarım yarım gelenler ne olacak?
Ama öyle bir şey ki. Ya ben bir kafamı çevirdiğimde kimse yoktu zaten. <laughs> Onu ye veriyorlar, onu ye veriyorlar. Hep yedim. Şu göbeğe bak. İçime çekmekten var ya.
Eskiden daha büyüktü o göbek ha.
Evet, evet.
Normal bırak abi.
Eskiden daha büyüktü.
Çek çek çek.
Sen eskiden görsen var ya o ne nohut tutmuş solucan gibiydi böyle.
Evet arkadaşlar, yeni bir kampta görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Teşekkürler.
Hello. Görüşürüz.